Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ve tabi'ine lehum bi ihsanin ila yevmiddin. Risâle-i Kudsiyye altmış sekizinci beyit. Görünmez gayrı mir'atten o mahbub, bulunmaz gayrı yerde vaslı matlub, muti' ol emrine taide mahsub, seni esrarına hem ide mensub. Hevalardan geçip Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Kıymetli kardeşlerim, bu beyitleri daha güzel, daha iyi anlamak için şimdi okuyacağımız şu beyitleri bir daha gözden geçirmemiz gerekiyor. Nedir onlar? Şunlar. İşit zatı ile zatında Allah, tecelli kıldı zatı için şehinşah. İşit ve duy ki, padişahlar padişahı olan Allah, kendi zatıyla, kendi zatında, kendi zatı için tecelli etti. Yani değerli kardeşlerim, Allahu Teala kendi kendini kendinde gösterdi. Kendine baktı. Mesela insanın arada sırada aynaya bakması gibi. Peki Mevla Teala kendi kendine kapalı mıydı? Hayır. Ee, peki tecelli edince ne oldu? Ne oldu? Sıfat esmasını zatında Allah, dahi cümle kemalin gördü ol şah. Evet. Demek ki o şah olan, padişah olan Allahu Teala sıfatlarını, esmasını yani isimlerini ve cümle kemalini, hünerlerini gördü. Mevla Teala kendi hayatını, kendi ilmini, kendi işitmesini, kendi görmesini, kendi dilemesini, kendi konuşmasını, kendi kudretini gördü. Bu nasıl oldu? Bu nasıl oldu? İşte ona bizim aklımız ermiyor değerli kardeşlerim. Bunun için de Büyük Şeyh Efendi Hazretleri ne buyuruyor? Tasavvurdan geçip Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Hani tasavvurdan Ne, şekil vermekten ne yapacaksın? Geçeceksin. Mevla Teala'yı elden geldiği kadar anlamaya gayret edeceğiz ama hiç şekil vermeyeceğiz. E bu nasıl olacak? Rabbim kolaylığını cümlemize, hepimize ihsan eylesin. Evet değerli kardeşlerim. Peki Mevla Teala Hazretleri zatı için, evet zatında tecelli edince ne oldu? Muhabbet eylediği cümle kemali, sıfat ve esma ile celali ile cemali, göre hak bir hakikatte meali. Hak Teala Hazretleri bütün kemallerini, sıfatlarını, isimlerini, celalini, cemalini, meydana gelen neticeyi yani bir hakikatte görmeyi sevdi, yani istedi. Sevdi ki bir hakikat icat edeyim, onda da göreyim. Ola mirat bulunsun ta visali. İşte o hakikat de ayna olsun ta ki o ayna vasıtasıyla Mevla Teala'ya kavuşmak, Mevla Teala'ya vuslet bulunmuş olsun. Yani kıymetli kardeşlerim, Mevla Teala evvela kendi zatında, kendi zatını görmek için tecelli kıldı. Bütün kemallerini, sıfatlarını, isimlerini kendi kendinde gördü. Sonra kendinde görmüş olduğu kemallerini, sıfatlarını, isimlerini, cemalini ve celalini bir hakikatte görmeyi diledi, bir hakikatte görmeyi sevdi. O hakikat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hakikatidir. Mevla Teala kendine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ayna yapmış oldu değerli kardeşlerim. Onda kendisini gördüğü gibi kendisini görmek isteyenlere de onu ayna yaptı. Ta ki ona bakan kendisine vasıl olmuş olsun. Şimdi beyitlerimize gelelim inşallah. Görünmez gayrı miratten o mahbub. O mahbub olan, o mahbub olan, sevilmiş olan, sevilen Mevla Teala Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aynasından başka yerde görünmez.
Dünya aleminde Mevla Teala ayna vasıtasıyla kendi cemalini müşahede ettiriyor bizlere. Ahirette ise bir aynaya ihtiyaç olmadan doğrudan doğruya cemalini fazl-ı keremiyle gösterecektir inşallah. Bir ibarede şöyle geçiyor. Ru'yet nist ker ru'yeti hest. Ne demek? Dünyada Mevla Teala'yı görmek yoktur, görüyor gibi olmak vardır. Yani insan bir mürşid-i kamile intisap eder, ondan aldığı manevi vazifeleri usulüne, adabına göre yapa yapa Mevla ile arasındaki bütün perdeler kalkar ama yine Mevla'yı görme yoktur. Fakat sanki Mevla'yı görüyormuş gibi ona bir lezzet verilir, ona bir feyiz verilir, ona bir bereket verilir, ona bir huzur verilir değerli kardeşlerim. Dünyada kazanacağı bu. Ama dünya aleminde olan göz, Mevla Teala'yı görme kuvvetine sahip değildir, malik değildir. Ahirette ise o göze bir kuvvet verilecek. Efendim bir kuvvet verilecek inşallah. O zaman ne olacak? O Mevla'nın ihsan ettiği o kuvvetle, o güçle ahirette Mevla'nın cemaline bakmak nasip olacak inşallah. İşte bu dünya hayatında kul, insan, mümin, Müslüman, akıllı, uslu bir kul olacak ki değerli kardeşlerim, bizlere orada Mevla Teala Hazretleri cemalini fazl-ı keremiyle göstersin inşallah. Bulunmaz gayrı yerde vaslı matlub. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aynasından gayrı yerde, başka yerde talep olunan Mevla Teala'ya vasıl olmak bulunmaz. Yani bir insan, bir kul, bir mümin, bir Müslüman eğer Mevla Teala Hazretlerine vasıl olmak istiyorsa o nereye müracaat edecek? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aynasına müracaat edecek. Ancak o ayna vasıtasıyla efendim Mevla'ya vasıl olabilir. Tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ahirete irtihal eyledikten sonra elden ele günümüze kadar gelen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin varisi olan El ulemâ'u veresetül enbiya hakkında buyurulan Allah dostları da aynı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme veraset yoluyla Mevla'ya vasıl olunacak aynalar olmuş oluyorlar değerli kardeşlerim. Demek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aynasından gayri yerde talep olunan Mevla'ya vasıl olmak bulunmaz. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yolunda, izinde gitmeden Mevla'ya vasıl olmanın yolu bulunması mümkün değildir. Öyleyse muti' ol emrine taide mahsub. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emrine itaat edici ol ki seni hesaba katsın. Estaizu billah, bismillah. Kul in kuntum tuhibbunallâhe fettebi'ûni yuhbibkumullah ve yagfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. Sadakallahul azim. Kul, ey peygamberim, ey Muhammed Mustafa'm, Allah buyuruyor. Kul, kullarıma söyle. İn kuntum tuhibbunallâhe, ey kullar, eğer Allah'ı seviyorsanız, eğer Allah'ı seviyorsanız, bu iddianızın ispatı olarak fettebi'uni, o zaman bana tabi olun. Böyle söyle kullarıma, Allah buyuruyor. Evet, eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tabi olursanız, ne bakımdan? İman bakımından, amel bakımından, zahir bakımından, batın bakımından, efendime söyleyeyim tüm işleri, tüm amelleri bakımından elden geldiğince Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittiba edersen ne olur o zaman? Yuhbibkumullah. Allah seni o zaman sever. Allah sizi sever. Allah sizi sevince ne olur? Ve yağfir lekum zunubekum. Allahu Teala Hazretleri günahlarınızı, yanlışlarınızı, eksiklerinizi, hatalarınızı, kusurlarınızı affeder. Vallahu gafurur rahim. Allahu Teala Hazretleri ziyade affedicidir, gafurdur, rahimdir. Değerli kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme itaat Allah'a itaat demektir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın buyurduğunu bizlere iletiyor. Kendinden bir şey söylemiyor.
Estaizu billah, bismillah. Ve ma yentiku anil heva in huve illa vahyun yuha. Benim peygamberim, benim Habibim kendinden, kendi hevasından hiçbir şey buyurmuyor. İn huve illa vahyun yuha. O size ne söylüyorsa ancak kendisine vahyolunanı söylüyor. Bak, Mevla'nın emirlerini bize iletiyor. Dolayısıyla o ki kendinden bir şey buyurmuyor, o ki Allah'ımızın emirlerini bize iletiyor. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme itaat kime itaattır? Allah'a itaattır. Estaizu billah, bismillah. Men yuti'ir rasule fekad eta'allah. Men her kim ki yuti'ir rasule, peygambere itaat ederse fekad eta'allah, muhakkak o Allah'a itaat etmiştir. Çünkü peygamberim benim emirlerimi size tebliğ ediyor diyor Allah Celle Celaluhu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emrine itaat et, onun emrine boyun eğ, kendi nefsinin yoluna gitme ki seni esrarına hem ide mensup, hem de seni sırlarına mensup eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Selman-ı Farisi radıyallahu anh hakkında Selmanu minni, Selman bizdendir buyurdu. Resulullah'a eğer itaat etmeseydi, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hakkıyla ittiba etmeseydi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Selman için bizdendir buyurur muydu acaba kıymetli kardeşlerim? Hayır, buyurmazdı. Şu kadar ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahirete irtihalinden sonra bir Yahudi iman etmek üzere Medine-i Münevvere'ye geldi. Bir de baktı ki orada Selman-ı Farisi duruyor. Fakat Selman-ı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahirete irtihalinden haberi yok. Selman-ı Farisi'yi Resulullah zannetti değerli kardeşlerim. Geldi Selman-ı Farisi'nin huzuruna diz çöktü. Dedi ki ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, ben çok uzaklardan geldim, iman etmek için geldim deyince Selman-ı Farisi şaşırdı. Dedi ki ben Resulullah değilim dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kısa bir süre önce ahirete teşrif eyledi. Buradan ne anlayalım? Yani sahabe-i kiram rıdvanullahi aleyhim ecmain hazeratı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme öyle bir uyuyorlar ki, öyle bir ittiba ediyorlar ki dışarıdan gelen onları Resulullah'tan ayrı ayıramıyor değerli kardeşlerim.
Allah bize de böyle ittiba nasip eylesin. Şimdiki millete baktığımız zaman, şimdiki ümmeti Muhammed'in ekserine baktığımız zaman azı müstesna, birisi dışarıdan gelse baksa ümmeti Muhammed'den midir, yoksa İngiliz midir, Fransız mıdır, Alman mıdır, Amerikalı mıdır, Rus mudur? Pek anlamaz gibi değerli kardeşlerim. Mevla bizi de hakkıyla ittibaya muvaffak eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, evet, bir Müslümanın, bir Müslümanın demek ki ne olacak? Hevalardan geçip Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Heva ne demek? Nefsin istek ve arzuları. Nefis devamlı bir takım isteklerden, arzularda bulunur. Terbiye olmamışsa nefis, tüm istekleri, arzuları Allah'ın emirlerinin hilafınadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolunun hilafınadır. Kur'an Azimuşşan'ın hilafınadır değerli kardeşlerim. Nefis hayır emretmez. Öyleyse hevalardan geçip Hakk'a gidelim. Nefsin hevalarından, isteklerinden, arzularından geçelim ki Mevla'nın kemal sahibi olan cemalini seyretmek bizlere nasip olsun değerli kardeşlerim. Efendi Hazretlerimiz buyururlardı ki, Müslümanın ancak tekkesi, ancak medresesi, ancak camisi olur. Müslümanın başka bir şeyi olmaz buyururlardı Efendi Hazretlerimiz. Böyle zevk, sefa, eğlence bunlar ahirette inşallah. Şimdi çalışmak yerindeyiz. Şimdi ahireti kazanma, Mevla'yı bilme, bulma yolunda olma yerindeyiz değerli kardeşlerim. Allah-u Teala Hazretleri cümlemize muvaffakiyetler nasip eylesin. Bu hususta, bu yolda cümlemizin elinden tutsun, cümlemize yardım eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.